Bugün Nazilli Sosyete Pazarı'nı geziyoruz. Burası iki katlı, aradığınız her şeyi çok uyguna bulabileceğiniz bir pazar.
Fiyatı da iki yüz lira. Gayet gayet uygun bir fiyat.
Erkeklerin ya da kadınların tercih edebileceği süvetler iki yüz elli lira. Spor giyinmeyi seviyorsanız bence bu tezgaha uğrayabilirsiniz. Spor giyim demişken başka bir tezgahta da taytlara denk geliyoruz. iki yüz lira olan Oysho taytlar, İspanyol paça olan iki yüz elli lira taytlar, üç yüz elli lira olan eşofmanlar var. Kaliteleri gerçekten çok güzel ve çok uygun fiyatlı. Bence kesinlikle buraya uğramalısınız. Kış geldi demeyin, Nazilli'de yaz bitmez. Tişörtler de yüz lira. Duştan sonra yerlerin ıslanmasından şikayet ediyorsanız bu paspası kesinlikle almalısınız. Hem de elli T L. Bugün pazarı nasıl buldunuz? Ya çocuklar zaten oyuncakları dayandırmıyor diyorsanız yüz liradan başlayan fiyatlarla çok uygun bir tezgah var burada. Pamuklu iç çamaşırlar da yirmi beş lira. Böyle başka bir tezgaha geldik. Burada da yüz liraya ürünler. Tabii biraz karıştırmanız gerekiyor tezgahları. Takı deyince parayı acımıyor musunuz? Hemen bu tezgahı ziyaret etmelisiniz. Bu tezgahta ürün çeşitliliği de çok fazla. Çocuklarınıza farklı farklı kıyafetler giydirmeyi seviyorsanız bu takımlar da yüz lira. Buradaki parıltılar dikkatimizi çekti. Davetlerde şık kombinlerle ve günlük hayatınızda altına çizme giyerek kombinleyebilirsiniz. Etekler iki yüz elli lira, çantaların küçükleri altı yüz, büyükleri de yedi yüz lira.